Kırıyorlar karanlık dar sokaklarda işlenen tüm suçlar üstüne kalacak Adaleti sağlar Yasa yollar ha. ha. Tarafını seç el verdik gençlere kafanıza sıkacak Karışır mahalle karışır işler Kazası belası on sene döşek El kadar çocuklar er düşer Edibese Çek kenara ya da bariyere dal Bu ne biçim iş böyle kariyere bak Ne çözdüysek dayı yarı yarıya çek Sokakta alay var yarı yar Ah bak hele amca Ellerde dönerler yüzde maske var Dağım varsa yer altı yollar Onu vurmak bel altı olmaz ha, ha. Hayatın elinden aldıkları var Çaldıkları var Bu dünya hain her zalim mazlumlara dar Hansızlara kar Bu seni kaderin makineye al Elinde geçtiğin tekiğine bas Özgürlük uzak sevda dört duvar Tutar neler yaz Yaz ha, ha. Hayatın elinden aldıkları var Çaldıkları var Bu dünya hain her zalim mazlumlara dar Hansızlara kar Bu seni kaderin makineye al Elinde geçtiğin tekiğine bas Özgürlük uzak sevda Yaz, yaz, Cinayı yapıyorum hitabe değil Cinayet var ama bir tane değil Çünkü ihanet hikaye değil Tesbih salla at yalanız keyim çok beyefendidir Kan ile dolmuş taşmış lehir Dağlara taşlara ettin zehir Fark ederse amına koyayım değil. Yirmi kişiyle döneceğiz deyin Meta amfetamin bonzai eroin Satana hainleri öldürün gelin sigarayı yalayım döndürün derim Stres bir de adrenalin mürekkep değil kan yazıyor kalemi Bir yanda kalaştık o mermileri bir de dev aynasındaki abilerin Ha ah, ah, ha hayatın elinden aldıkları var Çaldıkları var Bu dünya hain ayrı zalim mazlumlara dar Kansızlara kar Suç seni kaderin makineye al Elinde geçtiğin tekniğine bas Özgürlük uzak sevda dörtlü var Tutaran neler yaz yaz I'm gonna go back to